Herşey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. MasterChef'te Büşra'dan Sergen'e gönderme geldi. Biz de siz değerli MasterChef izleyicisiyle paylaşmak istedik. Öncelikle sizce Sergen mi yoksa Büşra mı daha başarılı? Desteklediğiniz, daha fazla sevdiğiniz ismi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Gelelim flaş göndermeye. Bir MasterChef izleyicisi Büşra için Sabancılarla övünmesi tepki aldı. Bence kimse sevmiyor, bu yüzden ne şefler ne izleyici tarzında yoruma Büşra'dan yanıt olarak köftecide çalışıyorum desem seversiniz, siz de haklısınız cevabı geldi. Hatta Sergen destekçilerinden bu yanıt bayağı tepki aldı. Sizce de Büşra'nın bu yanıtı doğru bir cevap mı? Sergen'i destekleyen arkadaşlarımdan videoya beğeni bırakmalarını istiyorum. MasterChef ile ilgili en güncel bilgilerden ilk haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.